Efendim devam ediyoruz. Yılın turizm acentası Argeon Tur. Efendim Özge Durmuş gelecek alkışlarla ödülünü Azeri'nden takdim etmesini rica edeceğiz. Sanatçı dostlarımdan ödül takdiminde de yardımlarını esirgemelerini rica ediyorum efendim. Evet, Argeon Tur Turizm Bakanlığı denetiminde yıllardan beri turizm sektöründe uğraş veriyor. Ankara, İstanbul, Bursa, Antalya şehirlerinde satış temsilciliği de bulunmakta. Özge Durmuş ödülünü Azeri'nden takdim alıyor efendim.
Yedinci yılımızda ard arda ikinci kez aldığımız bu ödül bizleri gerçekten çok onure etti. Tatilde Argeon, kişiye özel Umre'de Destur firmamızla sizler için daha çok çalışacağız. Bizleri bu ödüle layık gören Vizyon ekibi ve Mevlana Hoşgörü Derneği'ne çok teşekkür ederiz.
O zaman dur reklam yapalım Özge, heyecanla yakalamışken. Bir ümre sözü alayım mı kendime senden? Alayım mı? Peki. <laughs> Canım benim, çok teşekkür ederim, sağ ol. Daha evvel de konuşmuştuk, hazır yerindeyken rica ettim, kırmadı beni Özge, sağ olsun.